Evet arkadaşlar, bugün Skyblock oynuyoruz. En garip Skyblock. Değil mi Deniz Eren?
Evet.
Bugün Deniz Eren bir tane kitabı varmış. Onu videoda oku dedi bana, o yüzden şimdi okuyorum. Açma diyor. Yazan öykü orijinal diyor.
Okudun mu cidden?
Oha! Arkadaşlar. Oh my gosh.
Okudun mu?
Evet. Oku dedin videoda.
Anneciğim.
Efendim.
Son 15 dakika sonra yatacaksınız. Gelip söyleyeceğim size, tamam mı?
Tamam. Videodayız.
He?
Videodayız.
Ay pardon anneciğim.
Evet, benim malikanem var değil mi Deniz Eren?
Evet.
Ama içinde biraz dikkatli olmalıyım.
Ama doğru cidden.
Creeper gelmesin, Creeper.
Ciddiyim ben. Patiş, patişe vurma.
Oha, öyle bir uzağa fırlattım ki.
Düştü.
Oha, Creeper da bir ölmüyor artık.
Neredesin sen? İsmini okumadın mı? Sen o videonun.
Lan vurma. Seni Creeper sandım, sana vuracaktım az daha.
Sen o videonun, sen onun ismini okudun mu?
Evet.
Ya okuma ya.
Neden?
Of. Al bir. Al bir şunu.
Hangi kitabı?
Bunu da yeni yazdım, al. Al.
Benim Max Rüya. Ya bunu yeni yazmadın ya. Bunu okumuştum ben.
Vurun.
Benim Max Rüya. Arkadaşlar okudunuz mu? Belki arkadaşlar.
Arkadaşlar siz süper kediler biliyor. Oo bana ya. Ya sen zırhlarına <laughs> gerçekten mi bastın?
Hayır, geri tepme değil, dikenler. Bir keresinde rüyamda süper kedileri gördüm. Onlarla tanışmayı çok istiyordum. Ve sonunda oldu.
Cidden. Cidden istiyorum.
Arkadaşlar diğerini de okudum. 3 tane kitabı varmış. Üçünü de okudum.
Arkadaşlar az önce röportaj izledik.
Evet, Minecraft filmi karakterleriyle röportaj yapıyordu ama o adamı ben izliyordum. Minecraft videoları çekiyordu kendisi de zaten.
Arkadaşlar
Çok güzel videolar var, nasıl söyleyeyim mi? Çarkı çeviriyor, sonra renk geliyor, bir de bir tane yapı geliyor. O renkle o yapıyı yapıyor. Mesela piramit geliyor, turuncu geliyor, turuncuyla o yapıyı yapıyor. Piramidi yapıyor.
Komutla yapmasın.
Her şeyi yapıyor bu arada. Adam o kadar güzel videolar çekiyor. İzleyin arkadaşlar, öneririm.
Ya bir saniye.
Arkadaşlar benim büyülü altın elmam yok.
Sen şeyinin...
Arkadaşlar VS ile başladık. Deniz'in karakterini değiştirmiş.
Ya bir
Bir uyumamız lazım.
Geliyorum, bekle, uyuyacağım ben de. Bak. Bak.
Lan! Angry Birds'ü nasıl buldun?
Paketlerde var.
Aldın mı?
Evet.
Ya.
Hayır, ücretsiz ücretsiz.
He.
Orada var.
Ben de olayım.
Minecoin harcayamam ben zaten.
Ben de Kitaplığımda var değil mi?
Eşek. Kitaplıkta mı? Evet, o kısımda var galiba.
Kitaplıkta bulun.
Bir yerde var işte. Lan. Ya bunu lava chicken'la birleştirsek ne olur?
Angry Birds. Ya hayır ya.
Birleştirelim mi? Çok güzel olur.
Ah, altta.
Ne?
Altta buldum ben.
Sen de mi buldun?
Bekle. Bana bak.
Ah!
<laughs> Domuzum.
Ya. Ya buraya.
Senin en sevdiğin hayvan.
Ya ben de skin yapacağım. Ücretsiz bir tane bulacağım. Aa!
Teyzem bir tane pakete giriyorsun sonra onda ücretsiz çıkıyor.
Burak yataktan düşüyordum.
Bekle.
Karakter oluşturucu değil.
Markette bir tane paket bulursan ondaki karakterlere dönüşebiliyorsun kitaplığımdaki.
Klasik diş görünüşler. Bunlar... Lan! Arkamda creeper patladı. Dur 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 dur.
Sen yürü. Ben şunu karakteri buldum. Lan yapsana.
Bir saniye.
Ya Backrooms'takine dönüşmüyor. Backrooms'takine dönüşülmüyor. Ne zaman sen düzeltiyorsun? Yine patladı oha. Arkadaşlar düzeltip de geldik. Ben domuz olmak istemiyorum. Ben şey paketlerinden birisi olacağım. Minecraft paketlerinden birisi olacağım. Neden vurma?
Vurayım mı?
Hayır.
Hı. Gelme, yaklaşma. Yaklaşma, vuracağım.
Karakterime bak.
Bakayım.
<laughs> Natalie.
Nat. Ya sen K-I-L misin ya?
Değiştireceğim, bekle.
Ya yönlendirme şimşek çakmıyor.
Çünkü sanki şeydeyiz.
Neydeyiz?
Yağmurlu havadayız.
Aa, evet.
Yapma ama yağmurlu hava.
Nasıl yapacağım?
Yapma zaten.
Ya sanki yapabiliyoruz da. Neyse şunu kıralım. Abi burada bariyer mi var? Ya cidden varmış ya. Kim aldı? Jeble. Kim oldu? Steve mi oldu? Ya bakacağım. Kaçıyor bir de ya.
Steve'in evine giriyoruz. Ben Steve'im zaten.
Steve. Steve Slava çıkı diye.
İki creeper var evde.
O bor.
Eşek, beni koruman lazım. Burada creeper. Steve is loud. Oh my. Eşek. Eşek aşağı düştü. <laughs> En azından yavrusu kurtuldu. Yavrusu. Yavrusu gelsene. Ya deli misin ya? <laughs> Biz sana hayatının şansını veriyoruz oğlum. Oğlum Enderman bile var. Oha arkadaşlar, Enderman bile vardı, korkup kaçtılar ya, öldürmedim daha. Enderman'ı korkup kaçtılar. Barut farmı. Desem barut farmını nasıl? Ya fazlalar mezarlara bakıyor ya. Desem barut farmını canavar farmı olarak yapacaktık. Kapatalım. Şuraya dökülenleri. Huniler de var. Huniler de kalmıyor. Kalamıyor zaten. Ya benim 57 tane, 64 tane şeyim vardı. Şeker kamışım vardı. Hepsi gitti. Ölünce.
Evet. Bunu da kitaplığımıza koyalım.
Yeni kitap mı yazdın?
Evet. Okuyacağım mı?
Evet. Ama videoda okumamı istemiyorsan videoyu durdururum.
Özel değil bu.
Tamam.
Malikanenin önünde buluşuruz.
Senin evin öldün mü?
Ölmedim.
Uç. Düştün de havai fişek kullandın sonra. Ben düşüyordum az daha ben. Düştüm de işte. Havai fişekle geri uçtum.
İyi. Of.
Neredesin?
Veriyorum. Ya ben Technoblade'i özledim ya.
Ben de.
Hadi gel.
Neredesin?
Malikanenin önü.
He.
Burada.
Steve'in love tavuğu. La lan. La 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 la. La la la.
Oğlum aile olmuşlar geliyor.
Laca. Lan oha!
<laughs> Aile olmuşlar geliyorlar.
La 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 laca. Ta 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 tavuk.
Ne?
Laca yazmışsın. Steve'in love tavuğu çok lezzetlidir. U I mamasita dedirtir. U onun canı biraz sarsabilir.
Domuz arkanda senin poponu öpüyor.
Ya <laughs> ayıp ayıp.
Ya sana şey olmuş.
Ya of ya. Ben bunu bir kitaba yazacağım.
Panda işte geliyor. Dikkat et Burak. Ben geldim oğlum.
Pandiş. Allah BJK'nin mekanı.
Abi kontrolü kaybettim. Şu anda pandiş oynuyor.
Ben Deniz'den bekle, ben kontrol kulesiyim. Şu anda Pandiş'i yöne...
Uy, ne bakıyorsun sen? Şu anda kontrolü kaybettim, pandiş oynuyor.
Neden şimdi sen oynuyorsun? Bekle. Neden şimdi sen oynuyorsun?
Pandiş bir git ya. Evet tamam.
Tamam şimdi sen oynuyorsun. Sen şimdi Etra'yla uçuyorsun. Ben sana iniş izni vereceğim.
Tamam.
Kontrol kulesiyim şimdi. Alo alo diyorsun sen.
Ali.
İniş izni mi istiyorsun oğlum?
Evet oğlum.
İnebilirsin o zaman. İn in kule.
Ya hak. Biraz fazla mı kullandık ya? Hadi babay ben ende gidiyorum.
Ben de.
Sen de mi?
Evet.
La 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 va ta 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 tavuk.
Aa, çi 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 Steven love tavuğu.
Vurdum kaçtım, vurdum kaçtım.
Lavda tavuğu çok lezzetlidir o. Orada lava tavuğu diyor sanıyorsun ama lavda tavuğu çok lezzetlidir diyor.
Burak.
Ya Enderman'ler gıcık ya. Deniz Eren'i aşağı atmıştı.
Evet çok gıcıklar. Sen neredesin?
Ben yan zırhlar da yapmıştım hem.
Ya beni Esra'yla üste çıkardım ki. Ya neyse ben bir şuraya bakacağım.
La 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 la.
Arkadaşlar uğraşmak istememişler ki. Değil mi? Buraya.
Ama şu üstte end adalar portalı var. Hem normal end'e yapmışlar hem de lan şalkır saldırdı.
Neredesin? Ben ona yönlendirmeyle vuracağım.
Nerede o?
Ben End adalarına gidiyorum, hakkını helal et.
Cidden mi gidiyorsun?
Evet, seni ışınlayayım mı?
Işınlama. Dinledin misin?
Evet arkadaşlar. <laughs> Geri döndük.
Evet Mahmutlar. Aa! Yapma, ne yapıyorsun? Ya bak büyülü altın elmam yok.
Bekle, geri eşyalarını alırsın. Geri eşya. Bekle. Attım.
Neyi?
He bekle, ben alacağım. Senin şeyin geçti.
Ya benim varmış. Ya benim suyum da var.
Ya.
Ha bir daha vur istersen.
Vurayım mı?
Vur istersen.
Tamam ama suyun sayesinde. Lan meşalemi koyacağım, koyamıyorum.
Ne için?
Heh. Lan meşale. La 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 lava. Çıkın. Diz lava çık.
He ne oldu Enderman?
Ha Deniz Eren. Hani senaryo yazıyordu ya, o kitaplarda senaryo hiç yazmıyordu.
Ya yazacağım da. Şu Enderman'ler beni itmeye çalışıyor.
Tamam, ben de kitap işlerine başlıyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir tane kitap yazacağız.
Git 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 deri bul.
Bekleyin. Evet arkadaşlar, Deniz Eren'in balkonunda yazıyoruz bunu da.
Ne?
<laughs> Evet, selam. Beşir'in balkonunda yazıyoruz.
Bura bir sorunumuz yok. Kayboldum sana.
Ya bunu yazmayacağım arkadaşlar ya, özür dilerim. Tamam bunu yazmayacağım.
Deniz Eren koşuyor. Deniz Eren koşuyor, koşamıyor, koşamıyor. Lan. O ne?
<laughs>
Ne yapayım be? Ne yapayım be? Ben bir basacağım.
Ya vurma ya. Bütün yazdığım şeyler gitti.
Ne?
Evet.
Öldün mü?
Ölmedim, sadece kitaptan çıktı sonra yazdığım şeyler gitti vurdun diye.
Tamam. Pardon.
Vurma.
Pardon. Yanlışlıkla cam kırmışım.
Ben kitap falan yazmayacağım.
Çocuklar. Hadi bakalım tabletleri bırakıyoruz.
Videodayız hala.
Ne oldu?
Videodayız.
Bitmesini bekliyorum.